Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Ayşe'nin yeni dizisi Fox TV'den çıktı. Efsane dizide karakteri ve kaç bölüm oynayacağı ortaya çıktı. Aşk hayatından sonra iş hayatı da. TV8 ekranlarının en beğenilen yarışmalarından biri olan Survivor'da iki kez üst üste bulunan Ayşe Yüksel'in yeni dizisi Fox TV'den çıktı. Efsane olarak adlandırılmış reyting rekortmeni dizide hayat vereceği karakter ve kaç bölüm oynayacağı gündeme bomba gibi düştü. Aşk hayatını yoluna koyan Yüksel'in iş hayatı içinde adımda bulunması herkesi şok içerisinde bıraktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasına katılmayacağını dile getiren ama Acun Ilıcalı'yı kıramayan Ayşe Yüksel, 1,5 ay sonra Survivor macerasına dahil olmuştu. Yedeklerden ve geç girmesine rağmen sona kadar ilerleyen Ayşe Yüksel, yarışmadan sonra Survivor yazısını sosyal medya hesabından kaldırmış ve Survivor defterini kapattığını göstermişti. Oyuncu olma yolunda emin adımlarla ilerleyecek olan Ayşe Yüksel'in yeni dizisi ortalığı inletti. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından sonra MasterChef 2021 yarışmacısı olan Sergen Özen'le aşk dedikodularına karışan Ayşe Yüksel, hayranlarını büyük bir şok içerisinde bırakmıştı. Survivor yarışmasından sonra isteme ve nişan töreni yaptıkları konuşulan ikili, iddialara hiçbir yanıt vermemişti. Güzel yarışmacı Ayşe Yüksel ise sadece işiyle ön planda olmak istediği için herhangi bir açıklamada bulunmamıştı. Peki, Ayşe Yüksel hangi dizide yer alacak ve kaç bölüm rol alacak? Başrollerinde Onur Tuna ve İsmail Hacıoğlu gibi birbirinden başarılı oyuncuların bulunduğu Mahkum dizisine Ayşe Yüksel'in katılacağına dair iddialar gündeme gelmişti ki, dizideki hayat vereceği rol hakkında ilk detaylar ortaya çıktı. Dizide 7 bölüm kadar yer alacağı konuşulan Ayşe Yüksel'in, Melike isimli bir suçluya hayat vereceği gündeme geldi. Kısa bir süre önce Ayşe Yüksel, oyuncu olmayı çok istediğini dile getirmiş ve oyuncu olabilmek adına çalışmalara başladığını açıklamıştı. Sizler Ayşe Yüksel hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.